Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal'dan yeni haberler getirdim. Sinem Kobal'ın eşi kendisi gibi oyuncu olan Kenan İmirzalıoğlu geçtiğimiz günlerde objektiflere takıldı. Kenan İmirzalıoğlu'ya Instagram hesabı açmayı düşünüyor musunuz sorusu yönlendirildi. Kenan İmirzalıoğlu ise şöyle cevapladı. Böyle iyiyim, gayet keyfim yerinde ve böyle daha rahatım diyerek soruları geçiştirdi. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.